Bizim servis mi lan o? Bilerek yapıyorlar ya. Vallahi de billahi de bilerek yapıyorlar.
Hayırdır Sadi?
Yok bir şey ya.
Ne oldu?
Yapımla sürtüştük biraz da. Yüzümden faydalanmak istediler. Ben de müsaade etmedim tabii. Şimdi de zorluk çıkarıyorlar. Beklemedi servis işte.
Kolay mıymış öyle ya? Atla arkaya.
Yok yok, ben dolmuşla giderim buradan.
Sadi, iyice yol aldılar. Çabuk acele et.
Doğru diyorsun lan. Şunları bir yakalayalım.
Direkt eve mi gideceksin?
Evet.
Ne?
Evet, evet.
İyi, takılma sağa sola. Direkt eve git. Akşam ne yapacaksın?
Düğüne gideceğim.
Kimin düğünü?
Bilmem. Yani tanıdık birinin düğünü değil. Öyle iş için. Ekmek musaf çarpsın ya. İşin yoksa sen de gel.
İşim var Sadi. Ama gelirim. Sıkı tutun.
Abi üstüne başına dökmüşsün ha. Doğru dürüst yemek yesene. Sence de bu işte bir terslik yok mu? Çek sağa, macera mı arıyorsun? Çek sağa.
Sadi, kaçta gideceksin düğüne?
Vallahi bir iki saate çıkarım.
Tamam, gelir alırım seni evden.
Sen benim evi tabii az çok biliyorsun.
Aç kapıyı, içeridesin biliyorum. Girerken gördüm.
Hala sen miydin ya? Geç.
Yok, komşulara dağıtacağım da. Sen üstünü değiştirmişsin.
He ya, kokuyordu artık öbürleri.
E oğlum, başka temizin yok muydu, takım elbise bu?
Hala düğüne gideceğim zaten ya. Konsepte uygun işte.
Var mı çeyreğin? Bak yoksa söyle. Bu ay gün bana çıktı. Daha bozdurmadın, veririm bir tanesini oğlum.
Yok hala yok. Tanıdık düğünü değil. Bizim belgesel için gideceğim.
Olsun olsun, sen gene de tak. Koskoca Sadi Celil Cengiz düğünümüze eli boş gözü yaş geldi demesinler. Laf olur oğlum. Sen tak. Bu arada hayırlı olsun program işi. Zehra söyledi.
Sağ ol.
Hadi hadi sen git işine gücüne bak. Gördün mü? Her şey nasıl yoluna girdi. Ha? Bana bak. Dünkü gibi yapma. Düğün bu. Gül biraz. Gül bakayım. Hele. Aferin sana. Ha. Laf olur söz olur oğlum. Düğün bu. Al bir tane de sütlaç yavrum. Haydi bakalım. Afiyet olsun.
Nereye gitti bu kadın ya?
Sadi, düğüne gidiyoruz. Sadi, Sadi.
Alo, buyurun.
Sadi, hazır mısın? Geldim ben.
Hale?
Hazır değilsen yukarı çıkayım, evde beklerim.
Yok yok. Ben pin kodunu şimdi... Tamam, iniyorum ben aşağı. İniyorum aşağı, tamam. Merhaba Hale. Ben kullanayım mı?
Neden? Ben kullanamaz mıyım?
Yok kullanırsın da hani bugün bana çok yardım ettin ya, yorulma diye.
Ehliyetim bir senelik Sadi. Şoförlüğün de iyi değil. Ben kullanacağım.
Tamam sen kullanacaksın. Sen benim ehliyet aldığım tarihi de biliyorsun tabii ki.
90, 80, 70. Motordan çok düşük almışsın Sadi. Çıkmış sorulara bakaydın iyiydi. Takım çok yakışmış.
Senin de elbisen çok şık olmuş. Böyle saçlar falan çok güzel olmuş.
Biliyorum. Sadi, düğüne gidiyoruz. Sadi. Aç mısın Sadi? Bir şeyler alayım mı? İster misin? Çekinme bak valla.
Yok yok, hiç gerek yok ya, vallahi.
Tamam o zaman. Ben hemen geliyorum. Ayrılma bir yere. Bir bidon doldur.
Allah'ım kız mazotu da kaçak alıyor. Öldürecek bu kız beni ya.
Güzelmiş ha.
Alo buyurun Ahmet Kural.
Alo Ahmet. Sadi ben Sadi. Yeni numaram bu.
Sadi Cemalettin Tingiz. Hayırdır? Yeni numaram bu mu lan? Nedir bu numaralar?
Ahmetciğim öncelikle dün yaptığım terbiyesizlik için çok özür dilerim kardeşim. Sizin gibi büyük ustalarımdan öğrenecek çok şeyim var. Affetmek de bunlardan biri. Gel oradan başlayalım. İlk dersimiz bu olsun.
Ne oluyor lan? Karakola mı düştün? Borç para mı isteyeceksin oğlum?
Ahmet hala hissettiğimden de büyük çıktı. Aşkından düğün salonunun adresini alın, gelin kurtarın beni ya. Kız her şeyimi biliyor. Telefonumu, adresimi, ehliyet sınavından aldığım notları bile.
30 yaş üstü bekar kadın sendromu oğlum. Panik yapma, tipik bir durum. Demek ki seni evlenecek bir adam olarak yazmış kenara. Evlendikten sonra normale döner, rahat ol.
Ahmet ne evlenmesi Allah aşkına ya? Ben daha şöhret olacağım, parayı bulacağım, magazinlere düşeceğim. Sabah uyandığımda yanımda yatan kadınları tanımayacağım. Emniyet kasetlerime el koyacak, avukatların basını susturacak. Bir sürü kariyer planım var ya.
Sadi Çetin Ceviz, bunları bana değil, Hale'ye anlat. Bu arada o akbil boşmuş, bu da sana kapak olsun.
Biliyorum lan, biliyorum. Sizin verdiğiniz o boş akbili ben bozdurdum. Depozitosunu da yedim. Bu da size kapak olsun. Ahmet çok özür dilerim kardeşim. Yine gaza geldim ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapatıyorum Ahmet.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar